Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Şöyle kamerayı düzelteyim. Ee, bu videoda intermediate seviyede tarihle ilgili bir e, çeviri yapacağız. Konumuz Admiral Lord Nelson. İşte Amiral e, Lord Nelson. Kimmiş bu açıklama var. The man who stopped Napoleon. İşte Napolyon'u durduran adam. Bakalım kimmiş? Burada bir söz var. Horatio Nelson. Yani bu adama ait. İsmi bu galiba. First gain the victory and then make the best use of it then you can. That you can. First, burada gain elde etmek demek. Victory de zafer. İlk önce zaferi elde et. And then ve daha sonra make the best use of it. Burada use of hani onu kullanmak. That you can yapabileceğinin en iyi şeklinde onu kullan. Hani bir tane şeye e, gönderme yapıyor. Hani zaferi kazanmadan zaferi kazandığında ne yapacağını hayal etmektense ilk önce zaferi kazan. Kazandıktan sonra o zaferi, yani kazandığın zaferi en iyi şekilde kullanmaya çalış yapabildiğin kadar. Şimdi in the heart of London, close to River Thames, hatta şurada resmi anlatıyor. Uh, and the government offices is Trafalgar Square, and in the middle of it there is a statue uh, fifty-two meters above the square. Şimdi in the heart of London, işte burada Londra'nın kalbinde ziyade ortalarında, merkezinde diyebiliriz. Kalbinde de kullanılır aslında. Close the River Thames and the government offices. Burada Thames e, nehrine ve government offices de government ve hükümet offices işte office ama burada hükümet konağı diyebiliriz. Burada e, işte Thames nehrine ve hükümet konaklarına yakın olan ne varmış? Is Trafalgar Square. Yani şuradaki meydanı anlatıyor. Bu meydanın adı Square burada kare anlamı da var, meydan anlamı da var. Buradaki anlam meydan. Meydanın adı da Trafalgar, e, Trafalgar Meydanıymış. Sonra noktalı virgül bunu açıklıyor. And in the middle of it. It'ten kastı burada meydan. Meydanın ortasında ise there is a statue. Statue burada heykel demek. Bir heykel var. fifty-two meters above the square. elli iki metre bu meydandan yükseklikte. Yani boyu, şu heykelin boyu elli iki metreymiş.
It is not of one of England's many kings and queens. It is not. Ee, bu değilmiş. Ne? Of. Burada hani bir şeyin değil. One of England's many kings and queens. İngiltere'nin bir sürü kralından veya kraliçesinden birisi değil. Yani bu heykel e, heykeli yapılan kişi İngiltere'nin kralı veya kraliçesi değilmiş. It is of Admiral uh, Lord Nelson, Britain's best known naval hero. A naval hero. Burayı çevirelim. It is of, yine burada hani o heykeli kastediyor. Admiral yani Amiral Lord Nelson'ın heykeliymiş. Kim bu? Britain's best known. En iyi bilinen. Yani Britanya'nın, İngiltere'nin en iyi bilinen. Naval da burada deniz, deniz işte savaş gemisi anlamı falan var. Ve deniz kahramanı diyebiliriz. En iyi bilinen deniz kahramanı. Amiral zaten. The square itself is named Trafalgar because of his greatest victory, the Battle of Trafalgar in eighteen oh five. The square itself, bu meydanın kendisinin adı neymiş? Trafalgar'mış. Trafalgar e, demiştik ya, Trafalgar Square diye. Because of, niye adı Trafalgar'mış? His greatest victory. Onun en büyük, işte bu Nelson'ın en büyük zaferinden dolayı. O meydanın adı Trafalgar'mış. Ki bu zafer hangi savaşın zaferi? The Battle of Trafalgar. Yani bin sekiz yüz beş yılında yapılan Trafalgar Savaşı'ndaki büyük zaferden dolayı o meydana Trafalgar ismini vermişler. Yani buradan bunu anladık. Like so many great and famous people, Nelson was born at just the right time and place in history. In seventeen fifty-eight, near the east coast of England, which sent many of its young men to sea. Like gibi buradan da so many great and famous people. İşte bir sürü great'ten ziyade burada büyük, başarılı diyebiliriz. Bir sürü başarılı ve ünlü kişiler gibi, çok fazla kişiler gibi Nelson da Nelson was born, doğmuştu. At just right time and right place in history. Tarihte doğru zamanda ve doğru yerde, yani right place de doğmuştu. bin sekiz yüz, bin yedi yüz elli sekiz yılında near the east coast of England, İngiltere'nin burada doğu sahilinin yakınlarında doğmuş. Ki bu England var. Aa, neymiş İngiltere? Which diyor. Sent many of its young men. Bir sürü genç adamını, genç erkeğini, gencini asker olarak, asker anlamında kullanıyor burada. Nereye gönderiyor? To sea, denize gönderen İngiltere'nin işte doğu sahilinin yakınlarında bin yedi yüz elli sekiz yılında doğuyor.
And numbers were growing as British merchants tra- traveled the world selling the factory products of the new industrial revolution. Şimdi and numbers are growing. Burada işte sayıları büyüyor. Grow büyümek, artmak demek burada. Büyük ihtimal şeyi kastediyor işte bu genç askerlerin, denizcilerin sayısı artıyor. Ne olurken as British merchants, merchant burada tüccar demek. İngiliz tüccarlar traveled. Burada yolculuk, seyahat ediyorlar. The world. İşte dünyayı e, seyahat ediyorlar. Ne yapmak için? Selling to factory products of new industrial revolution. Yeni endüstriyel de, e, devrimin fabrika ürünlerini satmak için dünyada e, işte dünyayı bu tüccarlar dünyayı geziyorlar. İşte gezerken bunların sayısı da, denizcilerin sayısı da artıyor diyebiliriz. Çünkü onları korumak falan amaç yüksek ihtimal. Very many of them made a fortune, and these newly rich men told the British government how important it was to keep sea routes safe from pirates and national enemies like the French. Burada very many of them, burada tüccarlardan bahsediyor. Tüccarların birçoğu made a fortune. Fortune burada hani servet, yani şans anlamı da fortunately mesela. Şans ne, hatta biz unfortunately genellikle kullanırız hani. Ne yazık ki. Fortunately de bunun tam tersi. Olumlu bir şey olduysa. Burada servet. Bunların tüccarların çoğu bu işte fabrika ürünlerini satarak bir servet yarattı ve these newly rich men, bu yeni daha işte bu olaylardan sonra zengin olmuş zengin erkekler told the British government, İngiliz hükümetine söylüyorlar. Neyi? How important it was to keep sea routes safe from pirates and national enemies like French. İşte Fransızlar gibi bu ulusal düşmanlardan veya pirates, korsanlardan bu deniz rotalarını korumanın ne kadar how important, ne kadar önemli olduğunu İngiliz hükümetlerine söylüyorlar. Yani rotalar güvenli olması gerekiyor ki adamlar bu fabrikalarda üretilen ürünleri rahat bir şekilde, güvenli bir şekilde dünyaya satabilsinler. It was also necessary to protect the merchants living in foreign ports and see that they were safe when they traveled on business. Şimdi it was also necessary. Ayrıca gerekliydi. Ne gerekli? To protect. Korumak gerekli. Kimin? Merchants. Yine Tüccarları korumak gerekli. Hangi tüccarlar? Living in foreign ports. Foreign burada yabancı demek. Port da liman. Yabancı limanlarda, yani başka ülkelerin limanlarında yaşayan bu tüccarları da ayrıca korumak gerekliydi. And see ve gör, görmek işte neyi? That'ten sonrasına. They were safe when they traveled on business. İşte onlar iş için seyahat ederken when var. Onların güvende olduğunu görmek önemliydi. Yani hem ee, işte yabancı limanlarda seyahat eden, yani iş yapan tüccarları koruyacağız ve onların güvenli olduğundan emin olacağız. Ya oralarda bir kontrolümüz olacak. Bunun öneminden bahsediyor. Bunun gerekliliğinden bahsediyor daha doğrusu. All of these meant, this meant a large uh, and strong navy. All of this meant, bunun hepsi şu anlama geliyor. Ne? A large, büyük ve güçlü bir donanma. Navy donanma. And that is how the government spent its money. Ve bu da hükümetin parasını nasıl harcadığını gösteriyor. Yani that's how, that's why diye çok fazla kullanırız zaten. Yani işte bunu yapmak için hükümetin bir parası var ve yukarıda bahsettiklerimiz, yani bu koruma işlemi için hükümet parasını harcıyor. Yani denize yatırım yapıyor İngiliz hükümeti. Yine arkadaşlar on dakika geçmiş, yine ona kısa kısa yapacağım. Büyük ihtimal dört video falan olur burası. Uzun biraz. Yoksa tek video olsa kırk elli dakika olur. Onda da sıkılırsanız. Bir de bunu zaten şey yapacağım. Intermediate e, hikayeler diye ayrı bir oynatma listesi oluşturacağım. Böyle Intermediate, Pre-Intermediate, Upper Intermediate hepsinden böyle en az ellişer video olacak. Yani her gün e, işte üç dört tane bu tarz videolar atmaya çalışacağım. Haydi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.